E, bulunabileceği noktaların oluşması bizim için önemli. Bizim aradığımız boşluklar, bu alanlar.
O boşluklar sayesinde oluşturulan yaşam üçgeniyle deprem sırasında hayatta kalma şansımız artıyor.
Kendimizi hızlı bir şekilde ağırlık merkezi yere yakın bir cismin yanında, önünde yat, korun, tutun ya da çök, kapan, tutun şeklinde korumaya alıyoruz.
Uzmanlara göre evdeki her alan yaşam üçgeni için uygun olmayabilir. Masanın altına saklanmak doğru mu?
Herhangi bir materyalin içine girmek, bir çekyatın, bir dolabın kendi içinde bambaşka riskler de barındırıyor.
Yani masanın üzerine enkaz düştüğünde masa kırılabilir ve altında kalabiliriz. O yüzden de yaşam üçgeni için daha güçlü ve daha dayanıklı materyaller seçilmeli.
Masa dört ayağı üzerinde çabuk dağılabilecek bir materyal. Ama çamaşır makinesi, mukavemeti olabilecek bir malzemenin önü, yanı, yat, korun, tutun için özellikle hedefi küçültmek için çok daha uygun alanlar.
Çocukların kahramanı, çok sevdikleri Örümcek Adam. İzmirli depremzede çocukların da kahramanı oldu. Bugün onların yanındaydı yerli Örümcek Adam, yani Burak Soylu. Çok güldürdü onları. Hem küçükleri hem büyükleri güldürdü. Ve kısa bir an içinde olsa depremi unutturdu.
Ne haber? Çak.
Gelen kim?
Spiderman.
Depremden sonra ilk kez yüzleri güldü. Yüzlerini Örümcek Adam güldürdü.
Kaç dakika böyle durabiliyorsun?
Bir iki üç dakika dururum.
iki üç dakika.
Şu an yoruldum hatta. <laughs> Onların mutluluğunu görmek beni gerçekten çok mutlu ediyor. Ben...
Sevdiniz mi? Evet. Kim bu?
Burak Soylu Örümcek Adam kostümüyle Elazığlı depremzede çocukları eğlendirmiş, altmış beş yaş üstündekiler için alışverişe gitmişti. İzmir depreminde de bir kez daha çocuklar için kostümünü giydi.
Özellikle, özellikle aldım. Tamam mı? Moral ve motivasyon için buradayım. Ben de elimi taşın altına koydum. Elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Ee, büyük, yetişkin, çocuk hani demeden herkese sevgimi geçirip bir şekilde de olsa bir nebze moral motivasyon vermek istiyorum.
Eli boş da değildi. Hayırseverlerden aldığı bir araba dolusu oyuncağı da getirdi.
Arabamın içini komple oyuncaklarla doldurdum çocuklar için. Şunu sana armağan ediyorum. Nasıl? Güzel mi?
Çadır kenti dolaştı, ağaçlar da sallandı.
Aslında en büyük korkuyu yaşayan çocuklar, onların korkusunu aza indirmek, hatta unutturmak için de çeşitli etkinlikler yapılıyor. Bugün de Spider-Man geldi ve çocuklar onu görünce çok ama çok mutlu oldu.
Hem çocuklara.
Seviyor musun Spider-Man'i?
Evet.
Sen seviyor musun?
Seviyorum.
Çakın. Enerjinizi bir gösterin bakayım. Çakın şöyle. Enerji...
Hem de büyüklere birkaç saatliğine de olsa depremi unutturdu.
Örümcek Adam seviyor musunuz?
Çocuklar çok sever sizi.
<laughs> Siz sevdiniz mi?
Enerjimi vermeye geldim.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Ve Timur Selçuk, besteci, yorumcu, piyanist, orkestra şefi, Türk müziğinin en önemli isimlerinden biriydi. Hayatını müziğe adamıştı. Dört dörtlük bir müzik insanıydı. Dört dörtlük bir insan da aynı zamanda. Türkiye bu sabah kaybetti Timur Selçuk'u. yetmiş dört yaşındaydı. Ve ondan geriye unutulmayacak onlarca şarkı kaldı.
İspanyol meyhanesinde bir kadın çığlık çığlığa şarkı söylüyor.
Bazen ağlattı,
Belli yıkılmış bir kadın, hayli çirkin, hayli geçkin ağlamaklı.
bazen de neşelendirdi.
Uçar gider, ömrüm gibi geçer gider.
İşçi sınıfının da sesi oldu,
Bir Mayıs işçinin emekçinin bayramı.
aşıkların,
Kör kuyularda
hatta ayrılıklarında.
Yollarımız burada ayrılıyor. Artık birbirimize.
Ama hep kendine özgüydü.
Bu düzen böyle mi gidecek? Pireler filleri yutacak. Yedi nüfuslu haneye üç buçuk tane mi yetecek?
Türk müziğinin unutulmaz ismi Timur Selçuk bu sabah yetmiş dört yaşında hayatını kaybetti. Son görüntüsüyle böyle veda etti Türkiye'ye.
Sevgi ve saygıda kusur etmediğimiz sürece gönlümüz çiçek açar, meyve verir. Allah'a emanet olun.
Titreşir kadehler camlar, kırılır alkışlardan Muammer Bey'in gözdesi. Karantinalı Despina.
Hocaların hocası Münir Nurettin Selçuk'la tiyatro sanatçısı Şehime Erton'un oğluydu Timur Selçuk. Çocukken başladı müzik serüveni, babasının izinden bugüne kadar geldi.
Bir tatlı huzur almaya geldik.
Modern Türk popüler müziğinin en iyi şarkılarını o besteledi. Hep öncü oldu.
Bıktım dünyayı sırtımda taşımaktan. Hayat.
Geride onlarca şarkı bıraktı. Çoğu ezbere bilinen şarkılar.
Benim ol bugün, yarın ve daima.
Bu dünyadan bir Timur Selçuk geçti ve bugün yetmiş dört yaşında bir beyaz güvercin olup sonsuzluğa göçtü.
Çırpınan kalbini dinledim bir süre ve uçmak istedim onunla göklere.
Kanal D Ana Haber'in sonuna geldik. Bizden hemen sonra Arka Sokaklar dizisi yeni bölümüyle ekranlarınıza gelecek. Pazartesi günü görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, Kanal D Haber'de kalın. İyi akşamlar.
İvigo elektrikli ısıtıcılar hava durumunu sunar.
Bu kadar kalabalık geldiğinize göre başınız dertte olmalı. Ne yaptı Civan? Çok mu canınızı yaktı?
Nuran'ı cezaevinden çıkarıp bana verin. Ben de müdürünüzün boğazını kesmeyeyim.
Bir zanlıyı istiyorsunuz. Hem de serbest bırakmak için. Kusura bakmayın ama böyle saçmalık olmaz.
Babam kaçırıldı anne.
Ne? Ne diyorsun ya? Kim kaçırdı?
Anne dur. Anne.
Anne! Ayla abla!
Arka Sokaklar yeni bölümüyle az sonra.
Hepsi Burada'nın efsane Kasım indirimlerini kaçırma. En trend Adidas ürünlerinde yüzde elliye varan indirimleri yakala. Uygulamayı indir, alışverişin efsanesi ol.
Meryem Hanım'ın
<laughs>